Ve veda zamanı. Çok güzel bir sözdür bu. Belki de hayatı çok güzel ifade eder. Yumurta dışarıdan kuvvetle kırılırsa hayat sona erer. Ancak içeriden kendiliğinden kırılırsa hayat yeniden başlar. Ya da daha Türkçesi, büyük değişimler içeriden başlar. Hep içeriden başlar. Biz değişmek istiyoruz ama bir şey başlatmak istemiyoruz. Değişmek istediğimizden de çok emin değilim. Düşündüklerini yaşayan insan geleceğin efendisidir. Düşündüklerini yaşayan insan. Yaşadıklarını düşünen insansa ne yazık ki geçmişin kölesi. Biz geleceği hayal dahi etmek istemiyoruz. Güzel hayaller kurmak istemiyoruz. Güzel hayaller kurmuyoruz gelecekle ilgili. Hatta boş verin onu, biriktirdiğimiz paraya bile kötü gün parası diyoruz ya. Düşünsenize, gelecek için biriktirdiğiniz bir para var. Belki onunla dünyayı gezeceksiniz, ne bileyim hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Ya da hiçbir şey yapmayacaksınız. Belki o kadar büyük bir para değil ama güzellikler için harcayacaksınız. Ama ona kötü gün parası diyoruz. Ve öyle öyle onu planlıyoruz. İleride yaşlanınca, hastalanınca. Abi niye böyle kötü şeyler düşünüyoruz? Neden? Hayat bisiklete binmek gibidir ya da motosiklete binmek gibidir. Bu benim sözüm, benim bakış açım. Nereye bakarsanız motosiklet oraya gider. Hayat da böyledir. Kötü gün parası neden? İyi gün parası. Eğlenmek için, keyifle yemek için para biriktirin. Öyle şeyler hayal edin. Aksini düşünenler, aksini söyleyenler varsa da uzaklaştırın kendinizi. Buzdolabından bilirsiniz. Bir tane limonunuz ya da bir tane portakalınız çürümeye, küflenmeye başladığı zaman yanındakini de küflendirir. Doğanın kanunudur bu. Yanınızda küflenmeye başlayan küflü insanlardan uzaklaşın. Kovun onları. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.